Kum zambakları kokusu ve görüntüsüyle sahillere güzellik katan, hatta koparılması halinde para cezası kesilen endemik bitki türlerinden biridir. Bir adı da Akdeniz güzelidir. Doğal olarak Karadeniz kumullarında da görülmektedir. Zambağı kumullarda koparanlara altmış bin lira ceza kesilirken aynı işlem tabiat parklarında olursa bu yüz yirmi bin liraya çıkıyor. Bütün dünyada nesli tükendiği için Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından koruma altına alınan kum zambağının yurt dışına çıkarılması da yasaklanmış durumda. Çünkü Avrupalı kozmetikçiler bu endemik bitkiyi ısrarla istiyor. Devlet de bunun için yasalar, yönetmelikler ve genelgeler çıkardı. Devlet dediğimde devletin bir kurumunun Alaçam ilçesi sahilinde kum zambaklarının biçmesine ne demeli? Arkadaşlarımız iddiaları araştırdı ve ilgililerden bilgi aldı. Sahildeki kum zambakları Alaçam Belediyesi değil, Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından biçilmişti. Konuyu gündeme taşıyanlar olmasa hiç kimsenin haberi olmayacaktı. Büyükşehir Belediye Başkanı Demir'in yığınla yanlış uygulamaları var. Birçoğunu yazıyorum da. Ancak hangi çiçeğin, hangi böceğin koruma altında olduğunu o nereden bilecek? Üstelik işi de değil. Büyükşehir'in bu işlerle ilgilenecek bir dairesi var elbette. Onun başında da bir uzman olması gerekir. Sahili temizleyen araçların operatörleri de bunu bilmeyebilir. Temizleyin talimatı verildiğine göre onlar da işlerini yapmıştır. Ama dairenin başkanı ya da ilgili elemanları sahilde ne yapılıp yapılmadığına zahmet edip görmeye gitmezse olacağı budur. Belli ki ilgili daire başkanı da Samsun'u bilmeyen biridir ama o dairede konunun uzmanı başka görevli yok muydu? Bir soru daha soralım. Vatandaş kum zambağını bilerek veya bilmeyerek yerinden söküp yakalanırsa ceza öderken Büyükşehir Belediyesi muaf mı tutulacak?